Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncu Hande Erçel'in bugünkü Instagram paylaşımını takdim ediyorum. Güzeller güzeli oyuncumuz muhteşem bir fotoğraf paylaştı. Tabii ki herkes bu paylaşımda Kerem Bursin'in de olmasını istiyor. Fakat şimdilik çiftimiz ne ayrıldıklarını ne birlikte olduklarını izleyicilerine açıklamadılar. Tabii ki ben de sizler için yepyeni haberlerden anında e, video hazırlayarak yayınlıyorum. Umarım ki bu tarz videoları beğeniyorsunuzdur. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.